İrem, kızım, ne yapıyorsun anneciğim? O senin koltuğun mu kızım? Canım. İrem, ama onu sen oturunca bağlayacağız. Şşt, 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 şşt. Şşt, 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 şşt. Sen oturunca bağlayacağız anneciğim onu. Gel, onu koltuğa koyalım. Getir. Getir, koltuğa koyalım. Heh. Heh. Efendim. İrem, onu koltuğa koyalım mı kızım? Al onu koltuğa koyalım. Hadi aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi bunu alalım. Gel alalım. Al. Dur al, aldım aldım. Hadi gel. Hadi gel. Koltuğa koyalım gel. Hı. Hı. Getirdik koyduk koltuğumuza. Dur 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 dur. Ay, sen aşağıda mı istedin? Dur dur. Al peki peki al peki. Hı. Hı. Anneciğim ne yapıyorsun peki sen? İrem ne yapıyorsun canım? İrem. İrem. Aa İrem. Where is the dog? Where is the dog?
Baba.
Ha, wow, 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 wow.
Baba.
Böyle. Bak dede de masaya getirdi kızım. İrem hadi baba de, baba de. Babalar günün kutlu olsun babacığım de. İrem. İrem. Kızım baba.
Hey.
Hı, dur dur. İrem bana bak. Şşt, şşt. İrem baba.
Baba.
Baba. Muah yap. Baba bay bay de. Şşt, İrem. İrem.
Hello.
İrem. Baba bay bay. Bay bay babacığım de. Muah yap. Otur. Muah. Muah yap. İrem babaya muah yap. Öpücük gönder, el salla. İrem. İrem. Kızım. Canım. İrem. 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 Baba. Muah de. Düştü. Düştün yere. Düştün yere. Ha wow. Hadi babalar günün kutlu olsun. Yap babacığım de. Hadi kızım. Öpücük. Hadi. El salla, öpücük ver kızım. Anneciğim hadi. İrem. Yap. Hadi. Muah.
Şey. <laughs>